Bana sevgiyi anlat, elimden tut.
Aile ve Evlilik Çift Danışmanı Fatma Ağdur, depremzedelerin psikolojisini değerlendirerek önerilerde bulundu.
Deprem sonrası ailelerde ve çocuklarda Deprem sonrası ailelerde ve çocuklarda genellikle e, karşılaştığımız durumdan biraz bahsetmek istiyorum. Çocuklarda altını kaçırma, tırnak yeme ve e, beraber anne baba ile uyuma ve yalnız kalamama, oyun oynayamama, okula gitme isteği olmaması, bunu gibi durumları karşılaştığımız olan bir durumdur. Burada ailelere düşen görevlerden biraz bahsetmek istiyorum. Senin yanındayım. Beraber birlikte bu süreci atlatacağız ve destek almasını mutlaka öneriyorum çocuklara ve ailelere. Çünkü yaşadığımız felaket asrın felaketi diye geçiyor ve bu durumla karşı karşıya kalan birçok deprem e, süreci herkese psikolojik bir e, yara bıraktı diyebilirim. Bu durumu atlatabilmek için aileler birlikte sık sık e, oyunlar oynamalı, sanatsal aktiviteler yapmalı ve en önemli nokta burada ailelere düşüyor. E, birlikte zaman geçirmenin yanı sıra hem nezaketli, hem saygılı, hem de eğitim ve öğretimi aşılayarak bu süreci atlatmamız gerekiyor.
Aile ve Evlilik Çift Danışmanı Fatma Ağdur, Kahramanmaraş merkezli depremler sonucunda on binlerce vatandaş hayatını kaybederken çok sayıda vatandaş asrın felaketinde sağ kurtuldu. Ağdur, depremzedelerin psikolojik durumlarını değerlendirerek önemli tavsiyelerde bulundu.
Anne babalar burada e, çok fazla yük ve sorumluluk yine düşüyor ama e, burada anne babaya da tabii ki de destek süreci de lazım. E, burada da çok fazla psikososyal destek ekiplerimiz de var. Çadırlarda, aile ve sosyal, aynı şekilde özel işletmelerde yavaş yavaş yerel esnaflarımız da açılıyor. Onlara da destek vererek hem de psikolojik destek alarak bu süreci de en e, yavaş ve en az hasarla devam etmemiz gerekiyor.